Değerli bir e, isim var telefon hattımızda şu anda. Erdem Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın e, Zeynel Abidin Erdem şu anda telefon hattımızda. Sayın Erdem, iyi günler diliyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler Uyanış Hanım.
Evet, çok hassas olduğumuz bir konu. Kuşkusuz tüm gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Kuzey Irak'a operasyon ihtimali sürekli konuşuluyor ve gündemde olduğunu görüyoruz. Yine iş dünyasından da bu konuya ilişkin yorumları almaya devam ediyoruz. Sizin yorumlarınız ne yönde olacak? Biraz önce dinleme şansı buldunuz mu bilmiyorum ama e, Güler Sabancı'nın yorumlarını aktardık. Ciddi sonuçlar doğurabilir. Çünkü e, bu noktada çok hassas olduğumuz bir konu ve soğukkanlı olmalıyız şeklinde bazı yorumlarda bulundu. Siz neler aktaracaksınız konuya ilişkin olarak?
Uyanış Hanım, e, Sayın Sabancı iki gündür çok güzel yorumlar ve yol gösterici e, söylemleriyle e, dikkati çekti. Kendisine Türk milleti adına teşekkür ediyoruz. Geçmişte Sayın Sakıp Sabancı da bu gibi hassas günlerde yol gösterici ve ülkenin çıkarlarına yönelik birçok e, faydalı bilgiler aktarıyordu. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Fakat ben işin öbür tarafındayım. Türkiye şerefini, itibarını, şehidini, hududunu ve bütün söylemlerini, bütün mekanizmalarını, reflekslerini kaybetmiş bir vaziyette zengin bir ülke olduğunu varsayın. Bunun Türk milleti için ne kadar yararlı, ne kadar zararlı olduğunu siz takdir edin. Türk milleti tarih boyunca boyun eğmemiştir. Biz şu son günlerde bir ayda aşağı yukarı veya Ocak'tan bu yana yüz kişi kaybettik. Ve, ve bu yüz kişi kayboluşunun ötesinde Türkiye'nin maneviyatına bası yapan, son derece moralimizi bozan, son derece bizi ürküten bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Bir taraftan asker milli mücadele için hazırlığını yapıyor. <clears throat> Öbür taraftan tabii ki Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarları ve uluslararası platformdaki pozisyonu kurtarmaya çalışıyor. İş dünyası yüzde doksan Güler Sabancı'nın, Sayın Güler Sabancı'nın söylediğini düşünüyor ama düşündüğü başka şeyler de var. Biz millet olarak gerek hükümetimizin gerek askerimizin Kuzey Irak'ta yapacağı her türlü hareketin arkasında olduğumuzu hatırlatmak istiyoruz. Biz itidal tavsiyesinde bulunuruz. Ama biz suskunluğu, biz başı eğilmiş bir toplumun evlatları olmayı tarih boyunca kabul etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Gerekirse Türk milletinin bir işaretle bir milyon genci, bu gençlerin arasında ben dahil olmak üzere bir milyon iş adamı gönüllü olarak bu mücadeleye yazılacaktır. Türkiye bir provokasyonla karşı karşıyadır. Türkiye bir oyunla karşı karşıyadır. Türkiye yeni bir açılımla karşı karşıyadır. Bu açılım Bataklığa batmış olan dost ve müttefik bir ülkenin daha fazla bataklığa batmamasını sağlamaya çalışırken kayıplar vermektedir. Türkiye itibar kaybetmektedir. Kendi toplumu içerisinde ve milliyetçi Kürt toplumu içerisinde. Bugün Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesindeki her Kürt benden daha milliyetçidir, bunu herkes bilmelidir. Ama çocuğunu zorla dağ başına kaçıran, evine baskın yapan, ailesini taciz eden bir güçle karşı karşıya kaldığı zaman taraf seçmek zorunda bırakılmaktadır. Oysa ki Türk askeri ve Türk ordusu şerefiyle bugüne kadar bütün muharebelerinde, hatta daha büyük savaşlarında da, Kurtuluş Savaşı'nda da neler yaptığı bellidir. Biz Irak gibi kardeş, dost ve müttefik aynı zamanda aynı toplumun, yani Müslüman toplumun oluşturduğu gruptan olmasına rağmen liderlerinin bu tarz hamasi, ters ve düne kadar Türkiye'nin ihanesiyle yaşayan bu insanların kedi teslim etmem, şunu yapmam, ben onu terörist olarak kabul etmem deyimlerine çok şaşırıyoruz. Ben Sayın Özal zamanında o köşkte dönenlerin hepsini çok iyi biliyorum. Saddam'ın her türlü saldırısına karşı koruyan bizlerdik. Daha ileri geçmişimizi ben size nakletmek istiyorum. Bu muhteremlerin birinin babasını yakinen tanıdığımız hudut çocuğuyuz. Türk devleti bunların ezilmişliğinin karşısında yardım emri verdi ailelerimize. Ve bu saygıdeğer insanlar Türkiye'ye sığınıyor, Türkiye'den yardım alıyor, gerektiği zaman gıda bir takım ilaç topluyor ve kendi Kürt toplumlarına götürüp tedavi ediyorlardı. Düne kadar arkasında olan Türk milletini arkadan hançerleyip vurmak hepimizi şaşırttı. Ve bu kan yerde kalmamalı diye düşünüyoruz.
E, evet.
Şimdi buyurun.
Evet, şimdi genel hatlarıyla şu mesajı alıyoruz anladığımız kadarıyla. Kuşkusuz ekonomi dünyasının ve iş dünyasının biraz daha finansal piyasaların nabzını ölçmek burada çok doğru olmayacaktır. E, gereken neyse yapılacaktır ama daha önce de aktardığımız gibi soğukkanlı olmakta fayda var mesajını alıyoruz ve e, biraz önceki konuşmalarınızdan da şunu e, aldık. Yine iş dünyası olarak hükümetin kararının ve tabii ki yapacaklarının arkasındayız. Doğru mu Sayın Erdem?
Aynen doğrudur. Biz Türk ordusuna güveniyoruz. Türk milletinin medar iftiharı bu ordunun kaybettiği her şehit bizim canımızdan, bizim kanımızdan yere düşmektedir.
Evet.
Ve bizim için yere düşmektedir. Türk milletinin morali yüksek olsun. Bilsin ki biz başkalarına haksızlık yapmama adına yaşı kuruyla karıştırmadan bu işi bitirmek istiyorlar. Türk milletinin bugünkü tavır ve hareketi mutlaka serin kanlılıkla, mutlaka E, gelecekteki suç teşkil edecek hareketlerden uzak olması gerektiğini düşünüyoruz. Devletimizin ve hükümetimizin arkasındayız. Ordumuza güveniyoruz. Bizim için önce maddiyat değil, bizim için önce toplumumuz, milliyetçiliğimiz, bayrağımız, hududumuz, sancağımız ve şehidimiz önemlidir. Bunu herhangi bir iş adamı başka türlü düşünüyor diye düşünmeyiniz. Bu söylemler içerisinde bir takım maddi değerler üzerinde de konuşmalar olacaktır. Ama bu yanlış anlaşılmamalı. Emin olmanızı istiyorum. Güneydoğu ayakta ve Güneydoğu hükümetinin ve devletinin arkasındadır. Emin olmanızı istiyorum. Her yere düşen bir şehidimiz için herkes canını vermeye hazırdır. Onun için beni bu programa aldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü ben Güneydoğu'nun duygularını da yansıtan Güneydoğulu bir adamım. Serhat çocuğuyum.
Evet.
Emin olunuz, konuştuğum her Kürt vatandaşımız, Türk Kürt vatandaşımız ülküsüne, Türk bayrağına, Türk milletine ve Türk toprağına bağlılığını çok haykırarak, gözleri yaşararak bana cevap vermiştir. Bunu Türk milletinin unutmaması ve bazı şeylere, galeyanlara gelip yanlış hareketlerde bulunmamasını tavsiye ediyorum.
Evet. Sayın Erdem, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve sevgili